Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Bugün de yine ufak bir çalışma yapalım dedik. Küçük bir fırsatımız var çünkü zaman bulabildim. Hava berbat. Hava şartlarına gelince hava yine İzmir'de çok sıcak. Aşırı bir sıcak var. Bugün şöyle bir aracın önü başına geldim. Brandasını açtım, bir tozunu aldım. Bu arada brandada paramparça olmuş artık, iç miflonu yırtılmış. Bayağı miflon parçaları bırakıyor. Yenisinin siparişini verdim. Postada bir karışıklık olmuş. Başka bir branda göndermişler bana. Honda Jazz'ınkini göndermişler. Eğer düzgün gelse bugün takacaktım. Neyse artık değişimini yaptık. Pazartesi elimde olacak kısmetse. Bugün geldim, ufak bir çalışma yapayım dedim. Evet, çalışmamız da şu olacak. Şurada gördüğünüz parçalar. Ee, K N hava filtresi, kutu içi filtre ve e, P C I valve'ini değiştireceğim arkadaşlar. Elimde yeni P C I valve'imiz var. Ve e, contası. Parçalar evde epeydir bekliyordu. Size bahsediyordum. Bunları bir değiştirelim bugün. Operasyona geçelim. Bunları bir takalım. Ufak ufak aracımıza yeni bir şey ilave edelim. Şimdi ben bunları takmaya başlayayım. Kaputu açayım. Birazdan tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaputumuzu açtık. Gene güneşli bir gün dediğim gibi güneş geliyor. Şimdiki P C I valve'i size göstereyim dostlarım. Şöyle gelelim kendisine. Evet, P C I valve'imiz şurada. Şu gördüğünüz parça, bakın gördüğünüz gibi benimkini daha önce kırmışlar. Silikonla falan ya da bir tür yapıştırıcıyla yapıştırmaya çalışmışlar ama şöyle, e, gördüğünüz gibi pek başarılı olamamışlar. Aslında sağlam duruyor ama bu bana nedense pek güven vermiyor yani Japon'la vesaire tutturulmuş silikonla. Bunu çıkarıp yedeğe alacağım. Şu contasını ve, e, komple şu valve'i bugün değiştireceğim arkadaşlar. Yeni takmakta fayda var. Yani çoğu kişi işte bunun işlevi ne derseniz, çoğu kişi işte, e, rolantiden ne bileyim çalışmaya, elektriksel fonksiyonlara, hararete vesaire, işte aracın biliyorsunuz şuradan çıkan bir kablo, e, şey P G M F I kontrol ünitesine gidiyor bizim. Yani her türlü şeye etki ettiğini söylüyorlar. Kimisi çok etkili değil diyor, kimisi etkili diyor. Ama sonuçta adam bunu buraya koymuş. Bir takım fonksiyon olmasa bunu buraya koymaz. Bunu şimdi değişim işlemini gerçekleştireceğim. Hep beraber bunu yapacağız. Bu değişimi basit. Ee, bunu vidalı falan değil. Çekmeyle gelecek bir şey. Sadece şuradaki, e, görmüş olduğunuz klipsi gevşetip bunu çıkaracağım. Yerinden bakalım. Ondan sonra hep beraber yenisini takacağız. Evet sevgili arkadaşlar, gün geçmiyor ki, e, bir sürprizle karşılaşmayalım. P C I valve'i neden yapıştırdıkları belli oldu. Arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. P C I valve zaten şu noktadan kırıkmış bakın. Adam bunu buraya Japon'dan tutturmuş, etrafını da silikonla yapıştırmış, yapıştırıcıyı basmış. Yani şu parçayı almak yerine şöyle uydurmasyon çözümler üretiyorlar ya, ben buna hakikaten, e, tilt oluyorum desem yeridir. Yani şu valve Kaç paraya mal oldu derseniz tamam, çok ucuz bir parça değil bu P C I valve'ler. Yani içindeki e, contası vesaireyle beraber gene bir <clears throat> iki yüz lira civarına geliyor. Ama ne gerek var böyle uydurmasyon çözümlere. Bu adam bu valve'i ürettiyse bunun bu araç için bir fonksiyonu vardır. Ki bizim araç sadece tek sahipte olmuş. İlk e, sahibinden alınan bir araçta böyle şeyler oluyorsa diğerlerini varın siz düşünün. Neyse, çok sıkıntı yok. Şimdi bunu buradan çıkarmak biraz mesele olacak. Şurası kırıldı çünkü. Bunu iki pense yardımıyla yapacağız. Bir penseyle valve'in kırık parçasını tutup diğer e, penseyle de e, şu klipsi sıkacağız. Biraz uğraşacağız ama halledeceğiz. Neler çözdük bunu da çözeriz. Şimdi ben buna uğraşayım. Şu parçayı bir yerinden çıkarayım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet dostlarım, tıpkı bir diş hekimi hassasiyetiyle şu gördüğünüz kırık parçayı hortumdan çıkardım. Biraz V D kırk yardımıyla ve şu ekipmanlar yardımıyla bizim olay çözüldü. Şimdi e, sıra yeni P C I valve'imizi buraya takmakta. Şu contayı da bir değiştirelim. Kaç senenin contası. Şöyle biraz ışık gelmiş, gölge gelmiş. Heh. Şurada bir conta var. Işıktan bilmiyorum görebiliyor musunuz mu? Onu da değiştireceğim şimdi. Yenisini takalım. Aldık nasıl yenisini. Evet dostlarım, şimdi sırada yeni P C I valve contamız ve yeni P C I valve'imizin takılma işlemi var. Şimdi bunları açalım. Yerlerine takalım. Yeni parça gibisi yok gerçekten. Bu yeni Honda parçalarını açarken kendimi sürpriz yumurta açan çocuklar gibi hissediyorum. Bizim de sürpriz yumurtanın içinden acaba ne çıkacak diye merak eder ya çocuklar. Bizim de oyuncaklarımız bunlar işte. Acaba ne çıkacak diye her seferinde heyecanlanıyoruz. İçindekini bilmemize rağmen. O yeni görünüm, o yeni dokunuş gerçekten muhteşem. İşte yeni P C I valve'imiz arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. yüz yetmiş bir otuz P K bir sıfır sıfır otuz kodu da. Şimdi yenilenen contamızın üzerine bunu takacağız. Evet dostlarım, yeni P C I valve'imiz de başarılı bir şekilde yerine takıldı. İşte kendisi burada gördüğünüz gibi. Bu hortumu direkt manifold'a gidiyor. Mutlaka dediğim gibi bunun bir takım işlevi var ki Honda buraya bunu koydu. O yüzden araçlarınızdaki parçalar her ne olursa olsun yeni durumda tutmakta fayda var. Çıkan zaten paramparça çıktığı için gösterdim size. Onun bir işlevini de yürüteceğini de sanmıyorum. Küçük de olsa aracımıza bir yenilemede bulunduk. Şimdi de şu, e, K N hava filtresini kutuya yerleştirelim. Evet sevgili dostlar, e, filtreyi takmadan önce K N, e, kutu içeriğini de şöyle bir beraber inceleyelim dedim. Bizim kız gerçi daha önce bunu açmış, <laughs> sağ olsun parçalamış baktık ama bir de şimdi tekrardan şöyle bir hep beraber kutuyu açalım.
Evet. Şöyle bir kutudan kullanma e, talimatı çıkıyor. Bunlar e, yıkanabilir filtreler arkadaşlar. Buna herhangi bir bakım yapmanıza gerek olmuyor. E, atmanıza da gerek olmuyor filtreyi. Yıkanabilir filtre olduğu için yıkayıp tekrar kullanabiliyorsunuz. Belli bir dönem içinde işte. Gerçekten kalitesi her yerden belli olan bir ürün. Ayrıca iki tane de küçük sticker çıkıyor. K N sticker'ı ve kaput altı sticker'ı. Tekrar kullanılabilen filtre diyor. Önemseyin yazıyor. Atmamanız için. Evet, bu aracınızın garantisini bozmaz deniyor. Şimdi ben bunları takayım. Şu filtreyi yerine yerleştirelim. Ondan sonra tekrar çalışmamıza bakalım. Filtremizi alalım. Dostlarım, bu da tipik regular yani standart filtremiz. Standart Prelude hava filtresi. Şimdi bunu yerinden çıkarıp, bu da temiz ve yeni gerçi benim. Bunu da yedeğe alırız. Evet, herhangi bir şey yok. Çok az kullanıldı. Bunu da K N olanla değiştireceğiz şimdi. Yani bununla. Evet sevgili dostlar. K N kutu içi filtremizi de aracımıza monte etmiş olduk. Etiketleri de kaput altımızdaki O E M etiketlerin yanında K N kalitesi olduğu için yerini aldı. Kolay kolay biliyorsunuz aftermarket parça kullanmıyorum. Ama K N hepimizin güvendiği, gerçekten kendini kanıtlamış, yüzlerce kez kanıtlamış marka olduğu için bu boş yerde yer alma şerefine dahil oldu. Hakikaten etiketleri bile çok kaliteli. Müthiş yapmış adamlar. Bir çalışmanın daha sonuna geldik dostlarım. Bugün e, P C I valfimizi, şurada görmüş olduğunuz valf kırıktı. Bunu yeniledik. O E M ile valfimizi ve contamızı yenisiyle değiştirdik. Ayrıca K N kutu içi filtremizi de aracımıza taktık. Çok sıcak bir gündü gerçekten. Yani herhalde bayağı bir terlemişizdir, ter atmışızdır. Şöyle bir genel motor görünümü. Güneşten gerçi çok fazla bir şey gözükmüyor. Hepinize e, çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlediğiniz için. Desteklerinizi her zaman bekliyorum kanalıma. Kendinize çok iyi bak- bakın dostlarım. Bu sıcak günlerde gerçekten iyi oldu bu çalışma. Biraz formumuz da durgunlaşmıştı. Sıcaklardan olsun, yaz tatili vesaire olsun. Güzel bir çalışma yaptık. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.